Herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Dead yani Rıdvan. Bugün sizlerle The Walking Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne olmuştu? En son yumruk yemiştik moruktan. Bizi yere sermişti. Ve kim geldi? Glenn geldi. Bana vuracak zannetti bir an açıkçası. Evet, elini hemen tutalım. Glenn, Kenny götür bizi buradan.
Especially a good friend.
Glenn mi geldi? Yok ya, Kenny geldi, evet. Zombiler var. Kapat kapıyı, kapat. Kapat suratlarını, kapat. Şimdi kötü oldu yani. O moruğu ben öldüreceğim bir kere. <laughs> O nerede o? Onu bana getirin. Bana onu getirin. Getirin lan onu bana. Ne kadar saçma bir cümle ya. Travelier. Travelier Motel. Tamam. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Git. Ha yani git. Küçücük kızsın. Psikolojin bozulacak. Bütün bunları sen mi yaptın? Şeye bak. Tipe bak. <laughs> Doug orada. Bizim diğer şişko çocuk öldü ya. Dog. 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 Biri K ile biri G ile. Duck. Dog. Evet. Lee yazık hala ailesinin fotoğrafına bakıyor. Bayağı üzgün. Normal. Allah kimsenin başına vermesin. Bak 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 sıkıyorlar. Zombi. Vay arkadaş. Derin derin düşüncelerden sonra geri dönüyor Lee. Döndük. Ne yapıyoruz? Şeyle konuşalım. Glenn'le. Glenn kanki biliyorum ama gelme mi dedi.
Hey, Glenn.
Dur sus mu dedi. Sus dedi. Radyo dinliyorum dedi. No message dedi.
I think I need to go.
Sanırım gitmen lazım. Git abi, nereye gideceksin?
Yeah, I got friends there.
Atlanta'ya mı gideceksin?
And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Arkadan bizim diğer hatun geliyor. Lily miydi?
Sounds like nobody knows what's happening there. When we left a few days ago, it could have gone either way.
Gidersen ölürsün.
I gotta take my chances.
Kulak misafiri oluyordu arkadan. <laughs> Şşt git lan. Geri dön. Erkeklerin işine karışma. İç çekti ve döndü. Hadi yallah. Sinirlendi mi? O gözlerini kıstı orada. Bence bu yanlış bir karar olur. Ne yapmayı? Bence bir yanlış bir karar olur yani. Çünkü Glenn. Bence evet. Verelim mi? Verelim.
I think you're making the wrong call.
Maybe, but I'd rather make the wrong call and know than make the right call and not.
I respect that.
Evet, saygı duyuyoruz.
You guys be safe.
We'll try.
Ya bu hep bakıp duruyor. Bak ilk buraya geldiğimizde o zombi teyze vardı ya bir tane. Burada bence bir anısı var bunun. Burada yaşamak istemiyor. Gitmek istiyor buradan. Böyle bir düşünce içerisindeyim.
Evet. Gidiyor. Su dökün abi. Su dökün. Su dökün arkasından. Ya da dökmeyin lan. Suyu biz içeriz kendimiz. Hadi görüşürüz kanki. Ya adam kendisi gitmek istedi. Kendisi kaşındı. Belki de ölecek bilmiyoruz ama <laughs> gruptan baya baya kişiler gidiyor, onu biliyorum. Bir Kenny ile konuşalım. Kenny ile ne zamandır konuşmuyoruz.
Hey, Ken.
Close call back there.
Thanks for picking me up.
Bize yardım etti ya, teşekkür ediyoruz şimdi.
No problem. We have to take care of each other.
Yalnız harbiden Doug öldü.
Yeah, we do.
Glenn gitti. Kaç kişi kaldık biz?
I think you know what you're doing.
Az kişi kaldık.
Shit, man, do any of us?
Bok herif diyor adam.
With Clementine, I mean.
Shit man, al sana.
Earlier, you said you were clueless. I just want you to know that I look at you and I see the type of guy who figures things out.
Bana bakınca böyle şeyi görüyormuş.
The girl's gonna be just fine.
Her şeyi çözebilen bir adam görüyormuş.
Thanks, Kenny.
You got it.
Thank you Kenny falan filan. Evet, Kenny ile konuştuk. Kenny bir şeyler söyledi. Ne dedi anlamadım. Teşekkür ederim falan filan oldu. Evet. Bu hatunla konuşmayalım. Oo evet. Dur. Yak lan, ben gidip kızla konuşacağım da gidemiyorum zaten. İstesem de gidemiyorum. Hatun.
How you doing, Carley?
Hatun ne yapıyorsun?
I'm okay. You know, considering.
That too.
Olana rağmen iyiyim diyor.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
Bu lan biz seni kurtarıyoruz. Sen hala bak ihanet ediyor bize.
Happened pretty fast.
Doug'ı seviyor herhalde bu ya.
I know it's stupid. We just met. And he was such a... It's just that I think that I liked him.
Aa, ondan hoşlanıyordum diyor. O senden hoşlandığına eminim, üzgün, iyi olacaksın.
You'll be all right.
Aynen.
Yeah, definitely. Anyway, I'd rather be alone, I think.
Vay be hatuna biz kurtarıyoruz. Yalnız kalmak istiyorum. Yok işte ben hoşlanmıştım ondan.
Wait, Lee?
Lee, ha ne oldu? Söyle.
What is it?
Söyle lan ne oldu?
How did you choose?
Nasıl seçtin ikimizin arasında?
We both needed you. You picked me.
Evet çünkü sana güvenmiştim. Seçmedim. Hayal yardımın olduğunu düşündüm. İkinize de yardım edecektim.
I was gonna help you both.
Trip atıyorum şu an.
But you helped me first.
Evet çünkü sen kızsın.
Yeah, I did.
Haydi çünkü istedim.
I just wish we both could have made it, you know?
Ya bu vallahi taktı doga lan.
Me too, Carley.
Şşt, şey yaptırtma bana dogu şimdi ya. Seni kurtardık işte. Sarılsana böyle. Ay çok teşekkür ederim falan böyle ne bileyim. Tamam neyse. Git çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz lan? Hala konuşuyor bu ya.
Jumatron has this minigun on his shoulder.
Moruk bize bakıyor.
Pow. I thought Super Dinosaur was toast.
<laughs> Sana geleceğim dur.
But you know what?
Sana geleceğim ben.
He wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, you want to cool it for a minute?
Evet biraz yavaşla artık. Çünkü sabahtır konuşuyorsun yani.
Okay, sorry.
Clementine.
I'm sorry there's not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
Evet yine yakalandın.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke.
Öğrenemedi bir türlü.
Glenn had the other one.
Glenn aldı mıydı? Aa, özür dilerim. Yani bize yardım edemez. Aa, özür dilerim.
Oh, I'm sorry.
Çocuk, küçük çocuk işte, ne yapacağız?
Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad.
Üzüldün mü?
I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
Bulacağız, bulacağız.
And now they're gone.
Ağlama, bulacağız.
She's gone.
Ağlama kız.
Maybe we can find you another one.
Allah Allah, zırlıyor.
I'll just keep this one, I guess.
Tamam, bulunca ayırmayacaksın.
Lee, come here for a second.
Oha, bizi çağırdı lan.
Let me go deal with this.
Adam bizi mi çağırdı?
Man, Clementine, another thing.
Bir gidelim, ne diyor?
What do you want?
Tipe bak.
You like my daughter?
Kızımdan hoşlanıyor musun? Evet, mükemmel biri. <laughs>
Yeah, it's great.
Bana ihanet etti, ben de ihanet edeceğim.
Well, stay the fuck away from her.
Ben de şey zannettim, ayarlayayım <laughs> falan diye.
Or what? Or, everyone will know that you really killer.
Keşke hoşlanmıyoruz deseydik. Kızından hoşlanıyor mu? Evet, hoşlanıyorum. O zaman uzak dur lan.
And you were before it was something you had to do to stay alive.
Sana ne? Durmayacağım. Kavga edelim.
I know who you are.
Senin kim olduğunu biliyorum.
And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, <laughs> you watch your ass.
Ben atarlayacağım adamı. Yok, atarlanma yok mu? Gitti. Hayır lan, gideceğim kızla konuşacağım.
Lee, do you have a second?
Evet var tabii ki. Babana inat. Baksın. Hiç umurumda bile değil. Var var. Var desene.
My dad would be dead if it weren't for you.
Evet bak, biz olmasaydık ölüyordu.
That guy Doug is sweet because of me.
O olmasaydı biz de ölmüyorduk. Zaten ölmedik de. O yumruk attı ya bir an.
You can't be like that. You're only one man.
I don't know.
We're lucky to have you.
Uhu. Herkes de bana yazıyor. Bu ne arkadaş?
I hope that's the sound of us winning this thing.
Durum ne?
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars and keep someone on watch.
Helikopterler uçuyor yine.
We could stay here until the military rolls through.
Aynen.
I actually agree with that plan.
Ordu gelene kadar burada kalabiliriz diyor.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light.
Suyumuz, omuz, bumuz, her şeyimiz var diyor.
There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
Düzelecek diyor. Elektrikler gitti. Lan. Şşt, açın. Bitti. Devam edecek dedi. Biz bari diğer bölümü böyle bitirip şey yapsaydık. O zaman burada bitirelim arkadaşlar. Bitti mi? Devam edecek dedi. Bitti. Bitmedi. Bitti. Bitmedi. Bitti. Bitmedi arası. Bitmedi. Bitti. Evet. Ha, bir sonraki bölümde bakalım ne olacakmış. Açıl Susuli, açıl. Bir sonraki bölümü bu.
I thought we'd be fine if we survived the walkers. Never expected they'd starve us out.
Acıkmışlar, bayağı aç kalmışlar.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts Feeling weak.
You don't owe me anything, Carley.
Carley bize yardım ediyor.
I need to.
Hava soğumuş herhalde biraz. Ceket meket almışlar. Bu kız hala çıplak. Buna bir şey bulalım. Kız aç. Ay kıyamam.
We gotta get food, Lee. Soon.
Yemek bulmamız lazım. Silah bulmuşuz.
Howdy, I'm Andrew St.
Tüfek.
John.
Bu kim? Aziz John.
We're from the St. John Dairy.
Gidiyor muyuz? Gitmeye karar vermiş. Gitmek <laughs> zorundayız herhalde.
Don't repeat what happened with the walkers at Hershel's farm. You choose the kids this time.
Evet.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
Neler oluyor ya? Savaş çıkacak diyor.
Walkers don't worry me as much as the bears.
Zombileri bıraktık. İnsanlarla savaşacağız. Güzel. O da güzel. O da çok güzel. Kaçıyor diye okçular var. Can mı acaba onlar? Bu kim? Gözlüklü adam sırtından vuruldu.
You never let Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him.
Moruk hala bize kızgın. Kavga ettik Lily ile. Bu kim? Ne biçim olaylar dönüyor ben anlamadım ki.
No more, please. No more, please.
Daha fazla istemiyorum. Daha fazla istemiyor. Birini öldürüyoruz. Yardıma hasret ikinci bölümde. Bitti mi? Bitti, bitti. Evet, bekliyorum. Ha, bitti. İlk arkadaşlar hani oyunun ilk bölümü bitti. Ben de muhtemelen zaten burada bölümü bitireceğim. Son bir istatistikler var. Dürüst olmuşuz. Hershel'a yalan söylememişiz. Evet, dürüst olmuşuz. Hani şeydi herhalde o. Evet, bir arabadaydım, polisin yanındaydım falan filan, beni tutukluyordu gibi bir şey söylemiştik sanırım. Would you say falan filan. Duck ve Shaun. Ha, bu traktöre binmişti ya küçük oğlan Duck ve Shaun. Ben ne yapmışım? Shaun'u kurtarmaya çalışmışım. Herkes ama çocuğu kurtarmaya gitmiş. Yani herkes dediğim %53'ü. Ben 47'de oluyorum. Ben şeyi çocuğu yani ne bileyim öyle yani. Adam <laughs> daha çok işimize yarar. <laughs> Biraz evet bencil davranmış olabilirim. Loyalty side with Kenny. Ha, Kenny'nin yanındaydım. Birkaç durum olmuştu. Hep Kenny'yi savunmuştum. Oğlu hani tam ısırılıyordu ya. İçeri aldılar bizi. Moruk hayır bu çıkacak falan dedi. O zaman ben Kenny'nin yanında oldum. Adama atarlandım hatta hatırlarsanız. Tamam. Mercy gave iron to gun. Ha, Mercy. Ha, bu şey. Teyze vardı ya kendini öldürmek isteyen. İşte erkek arkadaşım ısırıldı, ben de ısırıldım. Onlara dönüşmek istemiyorum. Bana verin tabancayı da hani öldüreyim kendimi. Biz vermedik. %55 de vermemiş zaten. Would you save? Who would you save? Kimi kurtarırdınız? Doc, Doug or Carley? Ben Carly'yi kurtarmışım. Sen ve 76 yani %76 oyuncu choose Carly. Carly'yi seçmiş. Çünkü o belki de onlar da benim gibi düşündüğü tabancayı iyi kullanıyor vesaire vesaire. Devam etmek için tıklayın diyor. Tıkladım. Arkadaşlar burada bölümümüzü bitiriyoruz. Biraz kısa bölüm oldu ama bilmiyordum böyle <laughs> burada biteceğini bilmiyordum. Hani devam edebilirdim. O yumruktan sonra devam edebilirdim. Neyse çok konuştum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı ihmal etmeyelim. Görüşürüz, güle güle. Kendinize iyi bakın.